Girişimcilik ödülünü eğer ki bana ver deseler ki Ebru bu sene yılın girişimcilik ödülünü sen ver deseler, ben Holland, Hollandalı Quranfi firmasına veririm bu girişimcilik ödülünü. Gerçekten dahi yani. Yani çok mu düşündünüz, neleri düşünüp yani Elon Musk nasıl düşünmedi acaba bunu? Ama Elon Musk bunun yapay zekasını falan farklı bir şeyini yapar. Yani böyle patates nişasta dan kağıt oluşturup da üstüne Kur'an'ı falan ya kesin başka bir şey bulur ama gerçekten girişimcilik dehası. Zeka fışkırıyor her yerden. Bakın Quranfi, Hollanda'da Quranfi firması e, rukiye kağıtları yaz, yapmış. Rukiye, e, ruk, rukya diye söyleniliyor. O da e, Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim ayetlerinin hastalıklara ve sihre şifa getireceğini, çözeceğini söylüyor. E, tabii bu ama e, okuma, işin kolayına kaç, üstüne yaz, e, erit suda iç gitsin demiyordur diye düşünüyorum. Yani onun da bir anlamı vardır değil mi? Bu Quranfi firması e, kağıtlar yapmış, sağlığa zararlı olmayan böyle farklı içeriklerden üretilen, işte patates nişastası, buğday nişastası falan varmış galiba içinden. Onlar kağıtlar yapmış ve helal mürekkeplerle Kur'an ayetlerini o kağıtların üzerine yazdırıyor, basıyor. Sonra sen onu sıcak suda ya da suda eritip içiyorsun. Böylelikle hastalığına ya da bir sihir, bir büyü varsa şifa buluyorsun. Ya gerçekten yani aklımda deli sorular diyorum ya, her böyle duyduğumuz haberden sonra o sorular deliriyor da deliriyor. Ay ne mantık ya. Ha bir de diyor ki bakın çok ciddi okudum böyle sayfasını çok ciddi inceledim baktım. Her şeye göre ayrı ayrı paketler var. Full Kur'an'ı alabiliyorsun, ayet ayet alabiliyorsun falan, küçük sayfalar. Ve diyor ki okumak diyor çok vakit alıyor ayete. Bir saati buluyor diyor. Zamandan tasarruf ediyorsun diyor. Zamandan tasarruf ediyorsun. Kağıdı eritiyorsun, içiyorsun diyor. Ya akıllara durgunluk veriyor gerçekten. Zamandan tasarruf etmek nedir ya? Kur'an okumak istiyorsun. İçinden geldiği gibi bunu okumak istiyorsun. Hissetmek istiyorsun. Şifa arıyorsun kendine. Ruhen şifa arıyorsun. Tabii ki onu okuyacaksın. Bir saatte olsa, iki saatte olsa okuyacaksın. Yani bunun okunması söylenmiş zaten. Kağıda yaz da iç. Ondan sonra iyi gelir. Yani bir, bir, gerçekten bilmiyorum. Ee, bunu nasıl yorumlar e, dini uzmanlar, ilahiyatçılar, böyle bir kağıdı içmek? Ya çok affedersiniz ama içiyorsun da ondan sonra idrar olarak gidiyorsun onu atıyorsun. Onun sihri mihri. Bu işin sihri benim nacizane dini bilgime göre okumaktır. Nefesinden gelen enerjidir. Onu gerçekten ona vakit ayırmak, onu okuyarak onunla bütünleşmektir. Senin için bir başkasının okuması falan da değil yani. Sen kendin okuyacaksın, kendin hissedeceksin bunu. Ama adamlar yemin ediyorum girişimcilik dehası yani. Bu yılın girişim ödülünü alırlar gerçekten. Yani, yani bilmiyorum Bu, bu artık pes dedirtilecek bir buluş gibi geliyor bana. Ve alanlar da çok, biliyor musunuz? otuz dolar, kırk dolar falan bir paketi.